Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bir Annenin Günahı yeni bölümüyle ekrana geliyor. Suna oğlu Yusuf'u yaşatabilmek için büyük günahı işler ve Sadri Güngör'ü vurur. Şimdi hem Sadri Güngör hem de Yusuf hastanede yaşam savaşı verecektir. Bu savaşın galibi Yusuf olur ve geçirdiği ameliyat sonucunda hayata tekrar gözlerini açar. Oğlunun yaşamasıyla hayat bulan Suna, Sadri Güngör'ün ölümüyle yıkılır. Artık vicdanıyla baş başadır. Vicdanının sesi ise Sadri Güngör'den başkası olmayacaktır. Diğer yanda babasının ölümünün acısını yaşayan Yağmur teselliyi Yusuf'ta bulur. Suna işlediği suçun vicdan azabıyla savrulurken Sadri Güngör'ün şüpheli ölümünü soruşturan İbrahim komiserin elde ettiği deliller Suna'yı ve en yakın bildikleri bambaşka yollara sürükleyecektir. Yeni dizi Bir Annenin Günahı 28 Kasım Cuma ertesi saat 20'de yayınlanacaktır arkadaşlar. Benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.